Şimdi Nuri abim, Sedat abim beni ipten aldı. Kendisi bana atadan babadan ötedir yani. Madem ki seni bana tavsiye etmiş, benim için eyvallah, başımın üstüne.
Sağ ol. Sağ ol Duran kardeş de benim öyle az değil çok borcum var.
Borç yiğidin kamçısıdır be Nuri abim, ödenir icabında. Ne kadar borcum var?
600 bin lira bankaya var. Bir 60 bin lira da vergiler, kiralar falan.
Ya Nuri abim be, böyle üç beş için güzel ağzını yorma be abicim. Ben yarın sana temiz bir 700 bin vereyim. Ortak olalım icabında, var mısın? Varım. Hayırlı olsun abi.
Tabii hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Eyvallah abim.
Abiler durak kapanırsa ben mahvolurum da.
Hakikat ya, yani başka duraktan da bizi almazlar, kalırız ortada dımdızlak ha.
Merhaba arkadaşlar.
Oy Nuri babacığım suratın böyle güldüğüne göre bana parayı buldum de.
Esnaftan parayı buldun mu ağam söyle.
Durağa bir ortak buldum çocuklar.
Ortak mı?
Evet, bütün borçlarımızı ödemeyi kabul etti.
O zaman durak kurtuldu öyle mi?
Kurtuldu Osman.
Şükürler olsun vallahi şükürler.
Peki nasıl biri bu ortak?
Vallahi ne bileyim ben gördüğüm kadarıyla böyle aslan gibi, adam gibi sözünün eri birine benziyor.
Vay, tıpkı benim gibi delikanlı bir adam yani. He?
Ne demesin ne demesin.
Yarın buraya gelecek ve hepinizle tanışacak arkadaşlar.
Ama ben öyle adamları pek severim vallahi. Buyursun gelsin. Nereye kaptırayım birader seni?
Kavaca canım.
Derhal.
Birader be, bir müzik koy da neşemizi bularım, anladın mı? Bu ne biçim müzik ya? Kapa şunu Allah'ını seversen birader. Müslüm Baba yok mu?
Yok.
Orhan Baba?
O da yok.
Ferdi Baba?
Baba maba yok. Bu Avrupa müziğidir. İstersen dinle, istemezsen in aşağı hadi.
Bana bak, sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Sana öyle bir ince ayar çekerim ki şaşar kalırsın ha.
Aa, sen benimle nasıl konuşursun be? İn aşağı o zaman bakalım.
İn aşağı lan.
İn derim sana.
İndim aşağı.
Aa!
Bana laga luga yapacak adamın alnını karıştırırım. Yakarım lan!
Sen benim bile açık havada ancak cigaramı yakarsın. Öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Sen beni değil anca vakit öldürürsün, anladın mı?
Ay! Yakarım.
Hey! Bırakın lan!
Gel buraya. Bırak beni.
Bırakın!
Abi yapma. Yapacağım, yapacağım. Gel buraya. Paramı ver, paramı.
Al lan paranı!
Aa, ne biçim atarsın parayı be?
Sen bittin oğlum, bittin sen. Bundan sonra karşıma çıkma benim.
Sen benim karşıma çıkma.
Lan bırakın beni be! Bırakın! Bırakın beni!
Tırını tırın tırınırın.
Nuri kardeşlik, bu meslek beni öldürecek artık. Bırakacağım bu işi ben.
Dur ya Osman dur, telaşlanma. Heyecanlanma, ne oldu anlat.
Arabama, bu arabama bir maganda bindi. Çok fena kavga yaptık yani.
Ya Osman sen deli misin Allah aşkına ya? Bu krizde biz müşteri bulamıyoruz. Sen bulduğun müşteriyi dövüyorsun, kavga ediyorsun. Olmaz ki.
Ya Osman Aga sen Terminatör müsün Allah aşkına?
Benim kabahatim değil be kardeşlik be. Benim kabahatim değil. Bak aramızda en mülayim olan kim? Ha, Mehmet Hoca. Mehmet Hoca bile olsaydı gene de kavga ederdi o adam.
Yo Osman abi, Taksim'e binen insanlarla kavga etmem ben.
Tamam, insanla kavga etmezsin. Ama bu insan değil ki bu. Maymundan 5 dakika önce yaratılmış bir goril bile.
Ya ağam adama amma çamur attın ha.
Ya çamur atmam. Ben çamur atmam. O herife bir kafa atacaktım bile ama işte etraftakiler ayırıverdiler.
Tamam, tamam Osman'cığım hadi gel. Hadi gel geç.
Selamünaleyküm Nuri abi. Saygılar.
Eyvallah Duran kardeşim, gel canım gel. Hoş geldin gel. Merhaba.
Hoş bulduk abi.
Gel otur şöyle.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar tanıştırayım. Duran Bey durağımızın yeni ortağı.
Öyle mi?
Hayırlı olsun. Hoş geldin ağam.
Eyvallah.
Aa, senin ne işin var burada be?
Asıl senin ne işin var burada be?
Osman, siz tanışıyor musunuz Duran Bey'le ya?
Nasıl tanışmayız? Takside kavga ettiğim adam budur işte.
Yapma ya. Osman Duran Bey durağımızın yeni ortağı.
Vay.
Osman Aga yani baltayı taşa vurdun. <laughs>
Ay, demek sen de burada çalışıyorsun ha? Artık benden kork Osman. Müşteriye saygısızlık yapan şoförün gözünün yaşına bakmam bilesin.
Olmuş bir tatsızlık. Unutalım gitsin değil mi?
He canım yani ağam olur böyle şeyler yani.
Neyse biz içeri geçelim de konuşup kontratı imzalayalım.
Emrin olur abi. Buyur abi.
Duran abi, ben bu durağın en kıyak şoförü Sinan. Emrine amadeyim abicim. Ah, hürmetler, saygılar abicim.
Nasıl korktu benden?
Korktu öyle mi? Ya Osman Aga, sen ne şanssız bir adamsın ya. Koskoca İstanbul'da kavga etmek için gittin gittin de durağın yeni ortağını mı buldun? Bravo yani. <laughs>
Nereden bileceğim ben Nuri kardeşliğin bu gorili ortak diye alacağını?
Geliyor.
Ha, nerede?
Osman Aga.
Abi izin var mı?
Buyur canım.
Eyvallah, saygılar. Arkadaşlar, Nuri abi benim büyüğümdür. Bu durakta o ne derse o olur.
Sağ ol Duran kardeşim.
Saygılar abim. Arkadaşlar, benim de size diyeceklerim olacak. Delikanlı gibi peşinen konuşalım da sonradan demedin olmasın.
Vallahi çok doğru söyledin Duran abi. Saygılar, hürmetler abi.
Aa, pis patron yalakası ne olacak?
Arkadaşlar, ben dürüstüm. Dürüst adamı severim. Şoför adam üçkağıtçı olmayacak, yalan olmayacak, dolan olmayacak. Müşteriyi dolaştırmayacak.
Çok haklısın Duran abi. Vallahi çok haklısın. Tıpkı benim gibi. Ben çok dürüstümdür. Yalanım yoktur, dolanım hiç yoktur. Üç kağıdı hiç sevmem. Müşteriyi de hiç dolaştırmam. Yani sen beni tarif ettin Duran abi. Bir ismimi söylemedin yani. <laughs>
Hakikaten ağam yani aynı sen. Heh.
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Şoför adam müşteri ne derse haklısın diyecek. Eyvallah diyecek, ağamsın diyecek, paşamsın diyecek. Müşteriyle kavga etmeyecek. Müşteri veli nimettir. Bilmem anlatabildim mi?
Merak etmeyin Osman abi, çok iyi anladım.
Ama hiç öyle görünmüyor.
Hoş geldin ağam.
Eyvallah koçum.
İşe gideyim de ben.
Hadi hayırlı işler.
Hadi hayırlı işler.
Selamun aleyküm koçlar.
Hoş geldin patroncuğum.
Hoş geldin patron.
Eyvallah da bir daha burada oyun oynadığınızı görmeyeceğim.
Duydun mu Hüseyin?
Duydum.
O ne be? Bu ne uyuyor burada ya? Evi yok mu bunun kardeşim?
Duran abicim evi vardır da evinde uyuduğunu hiç görmedik mübareğin.
Evet, Sinan abi genelde burada uyur.
Alo. Hadi koçum kalk. Şş. Üsküdar'da sabah oldu. Alo.
Ali Kemal uyuyorum dur.
Bana bak, kalk dedim mi kalkılacak kardeşim. Kalk lan.
Ali Kemal bana Duran abinin taklidini yapma, kodumu tuttururum lan. Ay! Lan Ali Kemal kıracağım çeneni. Ana, Duran abi. Abi hürmetler. Anam, anam kolum, anam saygılar abi.
Sen niye yatıyorsun burada?
Şey Duran abi, ben karım Gülübük'le kavga ettim. O da beni evden kovdu, kalacak yer yoktu. Ben de buraya geldim.
Ya delikanlı adam böyle sefil edilir mi ya? Sen merak etme, ben yenge hanımla konuşur sizi barıştırırım, tamam mı koçum? Hadi bakayım.
Tamam Duran abi.
Hadi kalk, toparlan bakayım, toparlan.
Günaydın.
Günaydın.
İyi akşamlar demek istediniz herhalde ha?
Anlamadım.
Kardeşim saat kaç olmuş, siz daha işe yeni geliyorsunuz. Burası ekmek teknesi. Buraya erken gelinecek icabında, anladın mı?
Günaydın arkadaşlar.
Oo, en geç de sen geliyorsun Osman Aga, olmuyor ki kardeşim.
Aa, ben hep bile geç gelirim.
Yani sen hep geç geliyorsun öyle mi?
Ha.
Oh kebap! Lale devri bitti Osman Aga. Bundan sonra durağa erken gelinecek, yoksa bozuşuruz anladın mı icabında?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın Nur abim, saygılar abim, hoş geldin. Buyur abim, seni şöyle alayım ben. Buyurun, buyurun abi. Buyurun. Biz de şoför arkadaşlarla bir ince hasbihal ediyorduk icabında. Saygılar abim. Ali Kemal.
Evet Duran abiciğim.
Ha, burada mıydın? Nuri abimin kahvesini kap bakayım koçum.
Hemen kapayım.
Hadi canım. Sizler de oturun biraderler.